Orta Vadeli Program, O V P, iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemine ilişkin ekonomik hedefleri açıklayacak. O V P'nin açıklanmasına yaklaşık olarak Borsa İstanbul BIST yüz endeksi yüzde sıfır virgül altmış beş oranında düşüş yaşadı. Gün içinde dalgalı seyreden BIST yüz endeksi on üçü Sıvıt itibarıyla önceki kapanışa göre otuz dokuz yüz yetmiş üç puan düşerek sekiz bin yüz doksan altı kırk bir puan oldu. Bankacılık endeksi yüzde bir virgül otuz sekiz değer kazanırken holding endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş sekiz değer kaybetti. Sektörler arasında en çok kazandıran bankacılık, en çok kaybettirense yüzde bir virgül seksen beş ile ticaret sektörü oldu. Küresel piyasalarda A B D'de artan hazine tahvili getirileri ve petrol üretim kısıtlamalarının uzatılması nedeniyle negatif bir seyir izlendi. Analistler, O V P'nin yatırımcıların odak noktası olacağını belirtti ve A B D Merkez Bankası'nın gelecek dönem para politikalarına baskı yapabileceğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın O V P açıklamasının piyasalarda volatiliteye neden olabileceği vurgulandı. Yurt dışında A B D'de dış ticaret açığı, hizmet ve bileşik P M I verileri ile Fed'in bej kitabı takip edilecek. Teknik açıdan BIST yüz endeksinde sekiz bin üç yüz ve sekiz bin dört yüz seviyelerinin direnç, sekiz bin yüz puanın destek seviyeleri olarak önemli olduğu belirtildi. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve güncel haberlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha birçok haber sunduğumuz web sitemize göz atmak için de açıklamalardaki linki kullanabilirsiniz.